Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çimen. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben videoya başlamadan önce kendime ev yapacak yeni bir alan buldum. Şu dağa yapmaya karar vermiştim ama sonra buraya gördüm. Buraya yapmaya karar verdim. Şuradaki toprakları kaldıralım. Bu bölümde ev yapacağız. Tamam, kalsın bunlar. Sonra 36 tane toprağımız olmuş. Bunları böyle kapatıyoruz. Şöyle kapatalım. Sonra açarız ileriki günlerde istersek. Bir tane bir pişirdiğimiz bifteğimizi alalım. Şunu da Allah toprağı alalım. Kapat. Evet arkadaşlar, zaten ben yeterli tahtaya sahibim bence. Şuraya tamam. Şöyle. Tamam. Sonra crafting'imize giriyoruz. Odunlarımızdan yapıyoruz. Lan nereye gidiyor? Ha, buraya. Bunu yapalım. Bundan da bir 10 tane bırakacağım. Bu da burada kalsın. Başka günler için gerekli olur. Böyle, tamam. Arkadaşlar şimdi kaça kaç olsun? 11'e 11'e 10 olsun. Tamam. 11'e 10. 4 5 6 7 8 9. Yok, 9 olsun. 9'a 10 olsun. Tamam. Ha, evet, yatak yapalım. 9. Bir tane de kapı yapalım. Ortası burası. Evet. Tamam, uyuyalım.
Tamam arkadaşlar. Şu tahtayı şuradan kaldıralım. Sonra aynen. Bir de 10 yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Evimizin temelini attık arkadaşlar. Yani normal Brawl Stars, ay Brawl Stars dedim. Normal Minecraft'taki sade evlerden yapacağız. Böyle şöyle. Arkadaşlar bir de bazı videolarımda yorumlara küfür yazıyorsunuz. Argo kelimeler falan kullanıyorsunuz. Ben bundan yani çok hoşnut olmuyorum. Yani lütfen böyle şeyler yapmayın yani. Üzülüyorum. Video atasım gelmiyor, sıkılıyorum falan. Zaten siz de çok meraklı değilsinizdir benim videolarıma. Neyse. Yerler çimen kalsın. Sonra Allah düşüyor. 2, 1, tamam. Bir kat daha çıkalım. Evimiz oluyordur. Olmuştur bence. Arkaya da düşmeyelim. Bu videoya bir like sayısı söylemeyeceğim çünkü atmıyorsunuz yani. Ama 39 abonemiz var. Beni buraya kadar taşıdınız. Size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yavaştan ben de düzenli video atmaya başlayacağım. Günde bir video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Veya iki günde bir video, evet. İki günde bir video atacağım arkadaşlar artık. Yarın video yok. Haberiniz olsun.
Öf, meşale gerek. Kömürüm olsun. Aa, kömür yok. Kapıları yakalım. Şundan iki tane. Hadi hadi dayan dayan lütfen. Uf, tamam. İki tane yaptık. Ha, iki tane odun kömürü elde ettik. Meşale yaptık. Sade oldu. Ben beğendim açıkçası. Çok da güzel oldu. Meşale koydum. Cam da yapacağım. Benim acilen kömür bulmam gerek. Bir sonraki bölüm arkadaşlar madene gideceğiz. Yani 2 gün sonra. Bu. Kapattık. Böyle şuraya bir, şuraya bir, sonra şuraya bir, şuraya bir şekilde meşalelerimizi güzel bir şekilde koyduk. Kenardan kum toplayalım. Ay. Kum var da orada da fazla. Gidelim şuraya. Allah. Ölüyorum. Evet arkadaşlar. Kum toplamaya devam ediyoruz. Yağmur yağıyor. Olamaz. Yağmur. Arkadaşlar ben bir yağmur kapatacağım vallahi. Yağmurdan oldum olası nefret etmişimdir. Tabi oyunda, gerçek hayatta yağmur çok severim. Allah. Oh, oh. Tuzağıma gelmek istiyor. Yok, gelmek istiyor. Ne tuzağı be.
18 tane cam, ay, 18 tane kum yeterli olmaz tabii de. Ama topladım. Evet, yavaştan eşya yerleştirmesine gelebiliriz. Kim başlatmış? Kesin Muhammed'dir. Hadi Sinan Koçoğlu. Sinan. Tamam. Ondan sonraki bölüm şey yaparız. Ondan sonra çiftlik yaparız. Öyle gider. Arkadaşlar evet, yatağımız şuraya. Crafting şuraya. Fırın şuraya. Gerek değil. Gerek değil. Hayır. Maden ocağı mıydı adı? 1.16. Sürüm 1.16. Maden. Oha. Ama harbiden oha. Yani çüş. Biraz öyle. Bir sandık yapalım. 8 16 yeter. Bak bak. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar bir şey yapacaktım. Bir bakalım. 3 tane odun, bir tane kömür. Bir kömür yapalım. Bir de sade kömür değil arkadaşlar, odun kömürü.
Bu video vallahi 15 dakika olacak gibi. Biz ne yapacaktık? Kamp ateşi yaptık mı? Ve bunu yaptığınızda bir daha geri kırarsanız hepsi bütün halde gelmiyor. Tahta gibi falan. Keşke buraya koymasaydım. Evet. Aa, benim etlerim vardı. Zaten etim pişmemiş falan. Koydum etlerimi. Bunlar pişsin. Ay. Kurt. Kurt. Kemik. Kemik yok mu? Hayır hayır hayır. Kemik yok. Ben seni kapatmak istiyorum. Ay. Neredesin? Gel gel gel. Bak. Güvendesin. Tamam. Arkadaşlar, kemik bulduğumda yaratıklar spawn olacak. Üf, olmuş etlerim. Ve yanıyorsunuz yani. Tabii çoğunuz biliyorsunuzdur. Hop. Kurt etle besleyemiyorduk değil mi? Olsa besleyeceğim ama. Kahverengi. Ben de karnımı doyurayım. Ne? Hayır hayır hayır. Ben seni almalıyım. Kal öyle, lütfen kal. Tamam. Vallahi, ay vallahi ne ya? Vallahi köpekçiyiz. Üf, burada çok köpek var ha.
Aa, kömür kömür kömür, yes. Yes be. Yes, işte bu. Kömüre de bu kadar söyleme. Helal olsun bana. Şöyle. 10 tane kömür topladım bakın. Allah. Arkadaşlar siz biraz bekleyin. Ben akşam olmasını bekleyeceğim. Sonra biraz canavar yaratık öldüreceğim. Sonra görüşürüz. Tabii şimdi yani. Evet arkadaşlar. Ne oldu be? Evet arkadaşlar, 19 tane kömür topladım. Tabii mağaralara da indim. Daha doğrusu hep mağaradaydım. Evet, köpekleri besleyeceğiz. Sonra eve koyacağız onları. Şöyle olalım. Geldim. Do, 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 do. Geldim. Yok. Nerede olabilir ya? Kaçmış nasılsa. Sen şaka mı yapıyorsun? Hayır ya. Gitti. Köpekler gitti. Başka köpeği nereden bulacağım ama? Ay, iş iş değil ya. Hı. Neyse evimize doğru gidelim. Yani çok yapacak bir şey yok.
Evde yok oluyormuş. Ha, İyi, ev orada. Yani evin olmasına sevindim. Bu niye burada ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın tekrardan video gelecek. Bildirimleri açın tabii de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha çok böyle Minecraft serisinin videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.